Arkadaşlar 2018 model Ford EcoSport modeli var. Şöyle bakın. Hatasız yazılmış. Gerçekten çok şık araba değil mi?
Evet. Büyük ve yüksek bir araba.
Evet arkadaşlar 2018 model 1.0 EcoBoost paket 0 ayarında otomatik S-Line paket full artı full çift renk modelinin en dolusu. Numarası orada yazıyor. 939.000 TL'de bunun fiyatı var. Hemen yan Erdinç golfçülerin golfü.
Bunun otomatik olması güzel ya.
Evet. Güzel araba. Gerçekten çok da şık. Otomatik Megane'ımıza gelelim. Şöyle göster bakalım. Ay şaşırdım, fiyata bak, bedava.
Bedava abi, çok iyi.
Vallahi şaşırdım ya. <laughs> Evet arkadaşlarım 2022 model otomatik vites 65.000'de 999.000 TL fiyatı var. Abinin numarası burada. Buna çok bir pazarlık söylemeyeceğim çünkü modeli yeni. Hemen arkaya gelelim. Seat Ateca var. Bak yine piyasaya göre uygun fiyat yazılmış.
Atecalar da canavar ama ha.
Ateca gerçekten kapısı açıksa içini de göstereyim Erdinç.
Bir dakika açayım da.
Şansa sahibi yanımızda bugün.
Ben de o sırada yanını göstereyim.
Ha, evet paket.
Fatih Bey bir dakika.
Arkadaşlar ekonomik Elias paket. Hatasız. Of Erdinç. Gel gel. Arkadaşlar şu içine bir bakın. Gel bakalım. Gel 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 gel. Arkayı da göster istersen de arkadaşlar çok bilmiyordur bu arabaları.
Tekirdağ plakalı.
Valla. 59 mu?
Ateca 59.
Hatasız bu araba. Kaput ucu boyalı.
Arkadaşlar sadece kaput ucunda bir damla boyası var. Gerisi hata. Ha, şu içine baksana.
Aç kapıyı.
Of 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 of. Gerçekten Erdinç. <laughs>
Döşemesi çok güzel.
Konsolu falan da çok güzel.
Konsol bayağı bir kokpiti güzel yani, bayağı güzel. Tavan geniş. Açılır tavan galiba. Çok iyi.
Gel Erdinç bakalım şimdi. Arkadaşlar hemen etiketine geçelim. Arkadaşlar bu Ateca 2020 model. Seat Ateca 1.6 dizel ekonomik Elas paket full artı full hatasız 1.389.000 TL fiyatı var. Abi ne deriz en son?
1370.
1370 TL.
1450'den ilan açıyor bu araç.
Arkadaşlar ilanlara girin bakın abi çünkü uygun fiyat yazıyor genelde. 1370 mi diyoruz abi?
Evet.
1.370.000 TL hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Tekirdağ plakalı. Gel arkadaş Erdinç'im. Tugan var. 4x4 arkadaşlar.
Tiguan'lar da sağlam.
Tugan'lar da çok güzel araba.
Fatih Süvari i20'de ver. 880 840.
Tamam. Görüşürüz abi.
Orijinal, full orijinal.
Evet arkadaşlar, 2019 model.
2.0 motor.
2019 çıkışlı daha doğrusu. 2.0 motor, 4x4 dizel, otomatik vites, iki parça boya var.
İki parça boya var.
Yanlarda mı abi?
Bir kapıda bir de çamurlukta.
Arkadaşlar kapı çamurluk boyalı. 1 milyon 325 bin TL fiyatı var. Ben sana hiç sormadan 1 milyon 300 alabilirsiniz arkadaşlar bu arabayı.
Evet.
<laughs> Gel bakalım. HR-V. İşte benim çok sevdiğim araba arkadaşlar. Honda HR-V'miz var.
Honda.
Şöyle gösterelim. Gerçekten muhteşem bir araba ya. Şöyle içinde bir göster. İçi açık mı abi?
Basamağa baksana.
Çok güzel abi ya. Aa!
Şekilli yapmışlar.
<laughs> Acaba evet. Kitle. Abi açarsa içinde göstereceğim.
Anahtarı bulabilirse.
HR-V arkadaşlar gerçekten çok güzel bir araba bu arada. Anahtarı yoksa abi sonra da şey yaparız, önemli değil. Evet, etiketine gelelim o zaman. 2015 model Honda HR-V 217.000 kilometrede otomatik dizel full artı full. Ayrıca tüm bakımları yeni olup masrafsızdır, hatasız yazılmış. 1 milyon 140 bin TL fiyatı var. 1 milyon 110 bin TL hayırlı olsun. <laughs> Gel Erdiş bakalım. Nissan Qashqai. Qashqai arayanlara cam tavanlı Erdiş bu. Şöyle gösterebilirsin abi.
Fatih abiyi tanıtır ha.
Merhaba abi.
990
Sektörde bir numara ne haber?
<laughs>
990.
Elim alırsak nasıl?
İyiyim abi, sen nasılsın abi? İyi çok şükür abi. Gel aç bakalım. Qashqai'miz var 2017 model.
Sabahtan beri maymun olduk. Bizi de çekti ama çekmedi.
Cam tavanı da istersen göster de. Bunları bazıları Erdiş cam tavan olmuyor çünkü bu cam tavanlı.
Geçen sene ben kadının bir geçen seneki arabayı bana geçen gün aradım bir de oruç var diyor.
2017 model. 218.000 kilometrede otomatik Qashqai 1.6 Tekna Skypack paket.
Beyefendi
Elç bu araba hatasız boyasız. Kaç? 1 milyon 100, 1 milyon 20 bin TL yazılmış. Ama Fatih Tosun'a özel bu arabayı 980 bin TL alabilirsiniz.
İyi güzel indirim yapıyorsun ha.
Ben yaparım abi. <laughs> Aynen.
Kimseye sormadan direkt indirim yapıyorsun.
Aynen ben böyleyim. 2017 model Dacia otomatik var arkadaşlar. Bu arabalarda her yeni çıktı biliyorsun.
Evet.
1.0 benzinli arkadaşlar bu. Bakayım kapısı açık mı? Kapısı kapalı. Arkadaşlar bu Dacia Sandero zaten biliyorsunuz bunların en çok tutulanı normalde 1.5'ler ama 1.5'ler otomatik yapmıyorlar doğal olarak. Hemen özelliklerine geçelim.
1
Hemen 1.0.
1 0
Turbo yani her türlü gidiyor. Öyle söyleyeyim.
50, 58 plaka neresi?
Sivas mı?
Evet.
Ha. <laughs> Sivaslar.
<laughs> Sivasları bekliyoruz.
2017 model Dacia 223.000 kilometrede Step by, şurada numarasını söyleyelim. 0532 332 26 73 otomatik 01 arkadaşlar. Benzinli yani 1.0 benzinli. 659.000 TL'de fiyatı var. İlk sahibindenmiş değil mi?
Evet öyle yazıyor.
Evet gel. Citroen C3'ümüz var arkadaşlar. Fiyatı gayet uygun bu aracın. İki çift renk oluyor Erdiş bunlar. Bir tavanda bir de bak beyaz ve siyah karışımı. Bu araç arkadaşlar otomatik vites bu arada.
Aç bak böyle etrafını göster aracın.
Bunların yanlarına dodik mi diyorlardı şu koydukları?
Evet Dodik, evet ben biliyorum, kendi arabama yaptırmıştım.
Evet, güzel.
Evet, 2021 model Citroen 120.000 kilometrede otomatik vites 1.2 benzinli aracımız ilk sahibinden hatasız yazılmış. 120.000 kilometrede 1.2 motor benzinli, unutmayalım. C3 855.000 TL fiyatı var. Aç ben bundan da 20.000 TL düşerim, sahibini tanıyorum. 835 bandına arkadaşlar bu arabaya sahip olabilirsiniz bu arada.
Tamamdır.
Hemen şöyle Megane'la geçelim. 2023 Megane var arkadaşlar. Comfort paket sadece 57.000 kilometrede. Ya bu Rami Otopazarı'nda çok galeci tanıdığım için arkadaşlar benim üstüme laf söylemezler. O yüzden direkt arayıp Fatih Tosun deyin, indirimi kapın. Evet Erdinç'im. 2023 model Megane 57.000 kilometrede Comfort otomatik vites bakımlı pırıl pırıl ilk sahibinden yazılmış. Fiyatı 1.099.000 TL'de bunun fiyatı var. Hadi şöyle içerilere doğru gidelim mi?
Gidelim. Buna bir fiyat.
İçerilere doğru gidelim, evet. Buna çok karışmayayım çünkü güzel fiyat vermiş. Ama yine bir 20.000 bandı düşer arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ford Focus var, onu alalım. Yine Erdinç canavar gibi bir araba. Baksana şey yetişemiyorsun cama. Onun kaputun uzunluğuna bak.
Evet, ön kaput bayağı uzun.
Hemen özelliklerine geçelim. Gel bakalım. 2022 model 1.5 dizel servis bakımlı sıfır ayarında 57.000 kilometrede otomatik vites arkadaşlar. Sıfırdan farksız takas olur yazılmış. 1.269.000 TL'de bunun fiyatı var. Yanında arkadaşlar i20'miz var. Yine bir ayrıca bu cam tavanlı i20 bu arada. Evet arkadaşlar, cam tavan ve sunrooflu i20. Gerçekten çok güzel bir araba ya. Evet, şöyle cam tavanı gösterebiliyor musun? Cam tavan arkadaşlar komple, bir de sunrooflu bir araba bu arada. <clears throat> Hemen özelliklerine geçelim. 2016 model 1.4 benzinli, otomatik vites, servis bakımlı, masrafsız, kazasız ve 769.000 TL fiyatı var. Erş numarayı da göster. Erdinç Megane var. Ve 95.000 kilometrede bu Erdinç. Etrafını göster, hemen özelliklerine geçelim. Taç paket bu arada yine.
Güzel. Taş dolu, en dolu muydu?
Orta.
Dolunun bir altı mı oluyordu?
Ya ikon var Erşen dolusu. Joy, Touch, ikon diye gidiyor. Daha üstü de olabilir. Çok emin değilim.
Yani şu paketleri karıştırıyorum sürekli.
<laughs> Ya Ege'de özellikle çok karışıyor. Ege'de Launch da var mesela. Megane 1.5 dizel Touch paket 2020 model 95.000'de 115 beygirlik ilk sahibinden hatasız, temiz, kusursuz, yetkili servis bakımlı ve 1.139.000 TL'de bunun fiyatı var. Yan Erdinç gel bakalım. Süper B. Evet, Süper B bana çok soruyor Erdinç. Hep böyle zengin iş adamları herhalde bana soruyor.
<laughs> Ama araba da araba yani.
<laughs> Çünkü arabanın fiyatını ama araba araba ama biraz tuzlu bir araba.
Evet.
Şöyle bir baksana Erdinç buna da.
Şu benim en çok hoşuma giden şu ön konsollar var.
Konsol mu?
Çok güzel ya. Şu.
<laughs>
Bir ASMR videosu çekelim bir arada böyle.
Yapılır.
Gel aç bakalım. Süper B 1.5 TSI Premium paket 2020 2021 model. 2021 doğru söyledim değil mi?
Evet, 2021 model doğrudur.
2021 model 88 binde 1.5 Premium paket nokta hatasız. Cam tavan hariç en full paketiymiş Erdiç bu araç. 1 milyon 659 bin TL'de bunun fiyatı var. 1 milyon 659 TL. 532 330 77 26. Bu da numarası. Evet, burada Clio'muz var. 1.3. Aa, 1.3 Clio. Bak güzel. 1.3 Clio çok göremezsin bu arada.
Evet.
130 beygir Elç bu.
Oo, güzel. Beygir yüksek.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Otomatik.
Ciddi olamaz.
Evet.
1.3 otomatik.
1.3 otomatik. Arkadaşlar 130 beygir 1.3 TC 2020 model taç paket 61 bin kilometrede. Değişeni yok. Otomatik vites 7 ileri 130 beygir. Yetkili servis bakımlı yedek anahtarı mevcut. Ve 929 bin TL'de bunun fiyatı var. Ve 532 330 77 26. Bak cam tavanlı yine güzel bir araba buldum. Elç Peugeot 208. Bak.
Turuncu.
Çok güzel rengi var arkadaşlar. Çok güzel de bir cam tavanı var. Hemen özelliklere gelelim mi?
Evet, hemen gelelim.
Arkadaşlar Peugeot 208 Allura paket 2015 model 123 bin kilometrede 1.2 PureTech otomatik vites 728 bin TL fiyatı var. Numarayı okuyacağım. Yine aynı. 532 330 77 26.